Efendim iyi akşamlar. Ben Pınar Akarsu. Kanal 3 ekranlarında hafta sonu ana haber bültenimize sizlerle birlikteyiz. Hemen ilk haberimizle başlayalım. Sayın seyirciler, bugün FETÖ'nün ilk darbe girişimi olan MİT krizinin 9. yılı. Hainler MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı ifadeye çağıracak. O dönem başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'ı da ameliyat masasında kelepçeleyecekti ama başaramadılar. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Altun, bu kumpasın en önemli hedefi milletimizin hizmetinde olan Recep Tayyip Erdoğan'ın ta kendisidir dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun Twitter hesabından yaptığı açıklamada bugünün Türk siyasi tarihinin kayıtlarına 7 Şubat MİT krizi olarak düşen kumpasın 9. yıl dönümü olduğunu bildirdi. FETÖ'nün MİT müsteşarı ve üst düzey MİT yetkililerini yürütmekte oldukları asli görevlerinden dolayı yargılamaya çalışarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini hedef aldığını belirten Altun, hükümetin emrinde görev icra eden MİT'in faaliyetlerini hedef almak aslında bağımsız Türkiye'yi ve devletimizi hedef almak demekti. Türkiye'nin ekonomik ve siyasi olarak uluslararası alanda hızlı bir yükselişe geçtiği, devletimizin istikametinin yalnızca Ankara'dan belirlenmeye çalışıldığı bir dönemde gerçekleşen bu kumpasın en önemli hedefi milletimizin hizmetinde olan Recep Tayyip Erdoğan'ın ta kendisidir dedi. FETÖ'nün yargı içindeki örgüt elemanlarıyla başlattığı bu kumpasın yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üstün liderliği ve kararlı duruşuyla bertaraf edildiğini vurgulayan İletişim Başkanı Fahrettin Altun, liderimiz aziz milletimizden aldığı güçle devletimizi ve milletimizi bu cendereden çıkardı. Cumhurbaşkanımızın yalnızca aziz milletimizle birlikte yürüttüğü kutlu mücadele, Gezi kalkışmasını, 17-25 kumpaslarını ve 15 Temmuz darbe girişimini de akamete uğratmıştır. Aziz milletimiz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bundan sonra da her türlü hain girişimi bertaraf edecektir ifadelerini kullandı. Daha önce korona aşısı için sıramı bekleyeceğim diyen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu aşı sırasının kendi yaş grubuna gelmesiyle birlikte aşı yaptırabilecek, işte detaylar. Türkiye'de aşılama süreci hızla devam ediyor. Birçok ülkeyi geride bırakan aşılama süreci sağlık çalışanlarının ardından 65 yaş üstü vatandaşlarla devam ederken Sağlık Bakanlığı'nın Çin'den 30 Aralık 2020'de getirdiği ilk parti 3 milyon doz inaktif aşıda da sona gelindi.
3 milyon doz aşının 2 milyon 597 bin 43'ü kullanılırken ikinci partide gelen 10 milyon doz aşının da 14 günlük inceleme süresi bu hafta tamamlanacak. Ulusal uygulama stratejisine göre aşılamada sıra 70-74 yaş arası bireylere de geldi. Aşı sırasının bu yaş grubuna gelmesiyle birlikte gözler CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. Kılıçdaroğlu, vatandaşların aşı olmaya teşvik edilmesi kapsamında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kendisine yaptığı aşılama davetine ben vatandaş Kemal Kılıçdaroğlu olarak sıramı bekleyeceğim. Öncelikle sağlık çalışanların aşı olması lazım yanıtını vermişti. 72 yaşındaki Kılıçdaroğlu istemesi halinde bu hafta 70-74 yaş arasındaki bireylerle birlikte aşısını yaptırabilecek. Sayın seyirciler, tüm Türkiye'de uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına Afyonkarahisar'da da uyuluyor. Ancak dünle bugün arasında araç yoğunluğu bakımından ciddi bir fark gözlendi. Cuma günü saat 21'de başlayan sokağa çıkma kısıtlaması sürüyor. Bu görüntüler cumartesi günü Afyonkarahisar'da kaydedildi. Sokağa çıkma kısıtlamasında öğlen saatlerinde özellikle araç hareketliliği artınca polis ekipleri denetimleri sıklaştırdı. Ekipler durdurdukları bütün araçlarda özellikle yazılı izin belgelerinin olup olmadığını kontrol ederken telefondan gösterilen belgeleri ise kabul etmedi. Önlem kapsamında 6 noktada sabit uygulama yapan polis ekipleri ayrıca havanın güzel olmasından dolayı mahalle aralarında kısıtlamanın sorunsuz olarak uygulanması için de sürekli devriye gezdi.
Ben işim var bilmem birader. Ben
Bu görüntüler de bu sabah saatlerine ait. Pazar sabahı bir önceki güne göre çok sakin başladı. Afyonkarahisar'daki cadde ve sokaklar sessizliğe büründü. Kentin işlek noktalarından Kent Meydanı, Yeşil Yol, Ambar Yolu ve Ordu Bulvarı başta olmak üzere cadde ile sokaklardaki kısıtlamaya uyulduğu gözlendi. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde geçtiğimiz günlerde çıkan ve 12 dükkanın yandığı, 3 dükkanın da zarar gördüğü yangının ardından enkaz kaldırma çalışması başladı. Çalışmalar kapsamında yanan iki kuyumcu dükkanındaki yere gömülü olan 5 ton ağırlığındaki kasalar vinç ve iş makineleri ile güçlükle kaldırıldı. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesi işte böyle alevlere teslim olmuştu.
Bolvadin Çarşı merkezinde geçtiğimiz 28 Ocak gecesi yaşanan olayda 12 dükkan yandı, 3 dükkanda zarar gördü. Olay sonrası başlatılan inceleme tamamlanırken şimdi de belediye ekipleri tarafından enkaz kaldırma çalışması yapıldı. Büyük çapta maddi hasarın meydana geldiği yangının ardından ortaya çıkan korkunç manzara ise enkaz kaldırma çalışmasıyla ortadan kaldırıldı. Yangında zarar gören dükkanların yerine 90 gün gibi kısa bir süre içerisinde yenilerinin yapılacağı bildirildi. Enkaz kaldırma çalışmaları sırasında iki kuyumcu dükkanındaki yere gömülü 5 ton ağırlığındaki kasalarsa vinç ve iş makineleri yardımıyla bulundukları yerlerden güçlükle çıkarıldı. Sayın seyirciler, Aydın'da bir otomobilin otoyol gişesinin beton bölümüne çarpması sonucu iki kişi yaşamını yitirdi. İki kişi de yaralandı. O kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntüler bununla da sınırlı değil. Cinayet gibi kazanın ardından kazaya sebebiyet veren otomobil sürücüsünün de durmadan kaçtığı görülüyor. Cinayet gibi kaza güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı. Denizli'den İzmir'e giden Ali İlkimen yönetimindeki otomobil Aydın-İzmir otoyolu girişindeki gişenin beton bölümüne çarptı. Sürücü Ali İlkmen'le araçta bulunan Davut Özkan, Mehmet Ovacıklı ve eşi Havva Ovacıklı yaralandı. Çevredekilerin haber vermesiyle bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. 112 acil sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılan yaralılardan sürücü Ali İlkmen'le Havva Ovacıklı hayatını kaybetti. O kazaya ilişkin güvenlik kamerası görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde kazaya neden olan sürücünün aracıyla önce yavaşlayıp sağa yanaştığı, arkasından gelen otomobilin de bu araca çarpmamak için beton bariyerlere çarptığı görülüyor. Görüntüler bununla da sınırlı değil. Cinayet gibi kazanın ardından kazaya sebebiyet veren otomobil sürücüsünün de durmadan kaçtığı görülüyor. Otoyoldaki kameraları incelemeye alan polis ekipleri o sürücüyü yakaladı ve gözaltına aldı. Hakim karşısına çıkan sürücü tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Evet, Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde kısıtlamanın olduğu saatlerde aracıyla birlikte sokağa çıkan bir sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek boş bir dükkana girdi. Kazada neyse ki ölen ya da yaralanan olmadı. Kısıtlama günü boş yolda aracıyla dükkana girdi. Neyse ki korkulan olmadı. Kazanın adresi Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesiydi. Lala Sinan Paşa Mahallesi Kasaplar Hali'nde meydana gelen kazada sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek boş bir dükkanın camına çarparak içeri girdi. Kısıtlama nedeniyle dükkan kapalıydı. Bu nedenle kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Araçta ve dükkanda maddi hasar meydana geldi. Isparta'da da iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında biri bebek, 3 kişi yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumları ise iyi. Çarpışmanın şiddetiyle neredeyse iki araç üst üste geldi. İki araçtaki yolcular da neyse ki kazayı yaralı atlattı. Isparta'da güzergahında seyir halinde olan otomobil sürücüsü diğer istikametten gelen otomobille çarpıştı. Otomobilde bulunan biri bebek, iki kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine emniyet ve sağlık ekipleri sevk edildi. Hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Aldığı otomobilin birleştirilmiş olduğunu ekspertizde değil, rutin bakım için gittiği tamircide öğrendi. Savcılığa suç duyurusunda bulunan araç sahibi, bütün birikimimle bu arabayı almışım ama dolandırıldığımı anladım dedi. Olayın adresi Denizli'ydi. Denizli'de ikamet eden Metin Özdemir, Afyonkarahisar'dan aldığı otomobilin iki ayrı aracın birleştirilmesiyle oluşturulduğunu öğrenince Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Pamukkale Üniversitesi'nde memur olarak görev yapan Mehmet Özdemir, internet üzerinden Afyonkarahisar'daki bir satıcıdan 53.200 lira ödeyerek 2006 model bir otomobil satın aldı. Otomobili satın almadan önce bir ekspertiz firmasına götüren ve tek değişenin sol çamurluk olduğuna dair rapor verilen Özdemir, otomobili rutin bakımı için sanayiye götürdüğünde adeta şok yaşadı.
Çünkü satın aldığı aracın kazalı iki aracın birleştirilmesi sonucu oluşturulduğu ortaya çıktı.
Sanayicim dedi ki bu aracın sıkıntılı olduğunu, aracın tek değişeni olmadığını ve aracın başka bir araçtan, beyaz araçtan kesilerek tamamen eklendiğini öğrendim.
Mehmet Özdemir, satıcı ile ekspertiz firması sahibi hakkında suç duyurusunda bulundu. Son kararı yargı verecek.
Satıcıyı aradığımda benimle dalga geçer gibi sen de başka birini satarsın diyerek beyanda bulundular. Şikayetçiyim.
Sayın seyirciler, defalarca kez işlem yapıldı, mühürlendi. Yine baskın yedi. Kumar operasyonunda 38 kişiye ceza yağdı. Eskişehir'e gidiyoruz. Kumarbazlar kumar oynamaktan vazgeçmedi. Polise bu mekanı basmaktan. Görüntüler Eskişehir'den. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda Arifiye Mahallesi'nde bulunan ve daha önceden kumar oynatıldığı için defalarca işlem yapılarak mühürlenen bir dernekte yine kumar oynatıldığı tespit edildi. Adrese düzenlenen operasyonda 38 kişiye toplamda 119.700 lira idari para cezası uygulandı. Ayrıca yapılan aramalarda tombala makinesi, tombala topları ve tombala kartları bulundu.
Çıkartalım şefim.
72-55 merkez, 72-56 hatırlaya geçiyoruz tamam.
Alayım ben abi.
72-56 takip ettim, tamam.
Dernekte sorumlu olduğu öğrenilen şahıs hakkında ise kumar oynanmasına yer ve imkan sağlamak ve mühür fekki suçlarından adli işlem yapıldı. Kütahya'nın Simav ilçesinde Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri motosiklet sürücülerine yönelik yoğun bir denetim gerçekleştirdi. Kurallara uymayanlara ceza kesildi, uyanlara ise teşekkür edildi. Kütahya'nın Simav ilçesinde polis motosiklet ve araç denetimindeydi.
İsim ne senin?
Abi Ali Burak.
Simav ilçe merkezinin farklı noktalarında yapılan denetimlerde toplam 77 araç kontrol edildi.
Kazalarının büyük bir bölümü yaralama olması sebebi kask takmamaktan ileri.
Yeterli belge ve donanıma sahip olmayan 11 araç sürücüsüne 10.646 TL trafik cezası kesilirken 3 araç trafikten men edildi. Motosiklet kontrolünde tüm evrakları tam olan ve kaskı bulunan Halil Burak Öner'e de görevli trafik polisi tarafından kurallara uygun trafiğe çıktığı ve kask taktığı için teşekkür edildi.
Kaskınızı takıyorsunuz. Kask takmak yasal bir zorunluluk.
Evet abi. Evet.
Murat Bey. Kaskını taktığınız için size özellikle kendi can güvenliğiniz için ve diğer karşı taraftaki vatandaşların can güvenliği için size teşekkür ederim.
İsim ne senin?
Abi Ali Burak.
İnternetten buldukları arsaları sahte kimlikle satan dolandırıcılar yakalandı. Bugüne kadar 1 milyon TL'lik vurgun yapan iki dolandırıcı Manisa polisinden kaçamadı. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri internet üzerinden Türkiye'nin çeşitli illerinde buldukları satılık tarla ve arsaları sahte kimlik düzenleyerek satmaya çalışan iki kişiyi takibe aldı. Bursa'da ikamet ettikleri öğrenilen şahısların Ankara, Balıkesir ve Karabük'te aynı yöntemle 1 milyon liralık vurgun yaptıkları tespit edildi. Harekete geçen ekipler iki şahsı kıskıvrak yakaladı. Manisa Şehir Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen iki şahıs evrakta sahtecilik ve nitelikli dolandırıcılık suçundan adliyeye sevk edildi.